Milliyet gazetesi yazarı Bilal Meşe, Vincent Aboubakar'ın Beşiktaş'ta son haftalarda sakat olmadığı halde bilerek oynamadığını yazdı.Bilal Meşe Twitter hesabından, Aboubakar'ın sakatlığına inanmıyorum dedim. Para oynamıyor şeklinde değiştirildi. Sosyal medyadan hakaretler içeren tepkiler aldım. Ne oldu? Ağır abi Al Nasır'da yelken açtı. Buna ne diyeceksiniz? Nereye giderse gitsin, Beşiktaş'ın onsuz da şampiyon olduğunu unutmayın. Hala sözümün arkasındayım, asla sakat değildi. Bilerek oynamıyordu. Çünkü oynasa sözleşmesi bir yıl otomatik olarak atacaktı. Sergen Hoca'nın kulakları çınlasın. Ben forvetsiz de şampiyon olurum cümlesini sürekli söyledi ama anlamak istemediler. Adresi Aboubakar'dı. Ne dersiniz bana hakaret eden arkadaşlar? Dedi. Sözlerine devam eden Meşe, Beşiktaş asırlık çınardır, kişilerle asla daim değildir, giden gider, kalan sağlar bizimdir. Aboubakar'la ilgili yorumları yaparken, tek kelimesinde yalan bulamazsınız. Böylesine iddialı yorumları yaparken, kılı kırk yararım, araştırırım, gündem yaratma adına laf olsun diye hiçbir zaman konuşmadım. Hep gerçekleri konuştum, yan yollara asla sapmadım. Kıssadan hisse, ifadelerini kullandı.